Siz bir turizm e, akademisyeni olduğunuz için bugün gerek, gerek e, metaverse gerekse yapay zeka acaba bizim turizm endüstrisindeki gerek çalışanları gerek turizm profesyoneli olacak öğrencilerin eğitiminde e, etkin bir rol üstlenebilir mi? Buyurunuz hocam.
Sorunuz için teşekkür ederim. E, bu soruya cevap verirken e, kullanacağım e, altyapıyı biraz bahsedeyim. E, geçtiğimiz yıl TÜBİTAK yirmi iki on dokuz projem sebebiyle Amerika, Philadelphia'da Temple Üniversitesi'nde bir araştırma yürüttüm. Araştırmanın konusu Metaverse'ün turizm sektörüne etkileriydi doğrudan. Ve e, katılımcılar Amerika'dan, Türkiye'den akademisyenler, işletme sahipleri, e, Metaverse teknolojilerinin e, kurucuları veya bununla alakalı markalarda çalışanlar, seyahat acentası çalışanları veya havayolu çalışanlarıydı. Hem araştırma sonuçlarından hem de literatürden ve ilgili e, gelişmelerden yararlanarak şöyle yanıtlamak isterim. Özellikle Metaverse'ün eğitimde kullanılmasının en büyük avantajının e, eğitimde fırsat eşitliği yaratacağı konusuna vurgu yapılıyor. Çünkü küresel anlamda herkesin aynı eğitimi alabilmesini sağlayacak deniyor. Ancak bu soruya cevap verirken biraz bölgesel anlamda bakmak lazım. Ben araştırma sonuçlarında bunu gördüm. Türkiye'deki lise ve üniversite düzeyindeki turizm öğrencilerinin şu anda faydalanabileceği teknolojilerle Amerika'daki öğrencilerinki farklı. Kendim de bunu gözlemledim araştırma sürecinde. Onun haricinde eğitimin tamamen yerini alması değil, kısa vadede eğitimin tamamlayıcısı olabileceği söyleniyor ve öyle görüyoruz. Bu teknolojileri kullanarak öğrenciler pratik eğitimlerini yapabilirler. Çünkü turizm eğitimi hem lise hem üniversite hem de lisansüstü düzeyde devam ediyor. Ben de bir turizm meslek lisesi çıkışlı eski bir öğrenci olarak baktığımız zaman çok fazla pratik alanda eğitim var. Böyle yine somut örnekler vererek gitmek isterim. Örneğin bir housekeeping, kat hizmetleri dersi için lise düzeyinde bir odada misafir yatağı nasıl yapılır bunu göstermeye çalışıyorlar. Veya bir mutfakta öğrenciye çeşitli yemekler nasıl yapılır, nasıl doğranır bunlar yapılmaya çalışılıyor. Bunlar şu anda sanal ortama taşındı.
Richard ve e, Taylor'ın mesela bir çalışması var. E, Tayvan'da e, Çin mutfak sanatları için oradaki kesme tekniklerini e, bir platforma taşımışlar. Burada öğrenciler e, bıçaklarıyla beraber platformda çeşitli butonlar kullanarak e, kısa süre içerisinde e, işlemlerini yapıyorlar. Platform onlara geri bildirim veriyor e, ve skorlar yaratıyor. Daha sonrasında da neyi doğru neyi yanlış yaptıklarını görebiliyorlar. Bu tarz içerikler e, yine gastronomi bölümleri için çok faydalı olabilir. E, gıda israfından Mine Hanım e, fazlasıyla bahsetti. E, bu durumda e, gıda israfının da daha az olması beklenir. Hem lise düzeyinde turizm öğrencileri için hem de otel çalışanlarının yine mutfak bölümlerinde, servis bölümlerinde kullanacakları ekipmanları azaltmak. Çünkü e, bir soğan patates soymak veya işte değişik süslemeler yapmak için dahi e, mutfak atölyelerinde öğrenciler çok fazla gıda israf ediyorlar. Bunun ötesine geçilebilir. E, bu bağlamda Metaverse e, eğitimdeki pratiği e, daha net anlamak, simülasyonlarla gerçekleştirmek açısından öğrencilere fayda sağlayabilir. Hocalar açısından baktığımızda da daha e, detaylı e, ve eğlenceli içerikler üretebilirler. Aynı zamanda e, adalet sağlanabilir. Çünkü hocalar notlandırma sisteminde ön yargılı davranabilirler. E, ama sistem bu notlandırmayı, skorlandırmayı yaptığında her şey çok daha şeffaf yürüyebilir sınavlarda aynı şekilde. E, dijital ikizlerin yine e, eğitimde kullanımı çok önemli. E, ülkemizde de bunun çok fazla örnekleri var. E, yine Amerika'daki çalışmalarda bazı simülasyonlarla dezavantajlı grupların nasıl hissettiğini veya evsizlere nasıl muamele etmek gerektiğini öğrenciler kendileri de deneyimleyebiliyorlar. E, bunların hepsi çeşitli örnekler. E, avantaj ve dezavantajları bazı çalışmalarda bahsediliyor. E, avantajları açısından öğrencilere eşitlik sağlaması, sürükleyici eğitim içeriği üretilmesi e, ve öğrencinin dersteyken başka bir şeyle uğraşmasını mümkün etmemesi. Çünkü V R gözlüğünü taktığınız zaman öğrenci eline telefonu alamıyor. Sadece sizin ona sunduğunuz ekrana bakabiliyor. Dolayısıyla dikkati dağılmıyor. E, bu en önemli e, avantajlarından bir tanesi olarak söyleniyor. E, bunun haricinde öğrenci e, yoklama alındığı için orada bulunmak yerine e, zaten kendi istediği için orada bir game'le, yani bir oyunla içerik üretilebiliyor. Kendi isteğiyle derse katılabiliyor. Çünkü e, aramızda çokça akademisyen de var. Öğrenciye siz slayttan ya da bir P D F'ten, PowerPoint'ten ders anlattığınız zaman ne kadar ilgi duyuyorsa onu birazcık daha çeşitlendirdiğinizde, özellikle turizm alanında misafir ilişkileri e, davranış bilimleri gibi konularda. Ben de sekiz yıldır e, nacizane eğitimde, e, kürsüde role play yapmaya çalışıyorum. Bazı tiyatral öğelerle öğrenciyi çekmeye çalışıyorum ve çok fazla dikkatlerini çekiyoruz. Metaverse eğitimi bunun kat ve kat fazlası oluyor. E, çok daha farklı içerikler birbirleriyle etkileşime girebiliyorlar e, o sınıflarda. Hocayı görebiliyorlar, notları indirebiliyorlar metaverse ortamında, saklayabiliyorlar, yine üzerine not alabiliyorlar. E, dolayısıyla bu içeriklerin öğrenci başarısını e, pratik ve teorik eğitimde arttırdığına dair e, çok fazla çalışma var literatürde. E, çok farklı eğitim müfredatları da uygulanabilir bununla ilgili. Gastro rehberlik, e, içerik üreticiliği, e, yine e, değişik mutfak pratikleri dersleri. E, bunların hepsi metaverse ortamına uyarlanabilir. Bizim anlattığımız turist rehberliği özelinde konuşacak olursak, arkeoloji gibi veya dünya uygarlık tarihi gibi derslerde öğrenciye her ne kadar anlatırsak anlatalım, e, kafalarında canlandıramayacakları bazı e, antik kentleri o dönemdeki haliyle simülasyonlarla ve oyunlarla anlayabilirler. Şimdi Göbekli Tepe'ye gittiğiniz zaman ekranda size e, eski çağlarda insanların nasıl olduğu, siyez buğdayı, bunlar e, yansıtılıyor. E, çekici oluyor ama bir de onun metaverse ortamına e, aktarıldığını düşünürsek e, o zaman çok daha e, etkileyici olacaktır. Öğrenme akılda kalıcı olacaktır. Mecburi değil, severek anlayacaklardır diye düşünüyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Özellikle eğitim pratiklerinin, yani bu fiziki ortamların birçok yerde olmadığını biliyoruz. Aslında metaverse bunları çok e, ilginç, çeşitli şekillerde bünyesine alabilir ve sanki varmış gibi bu e, eğitim sürecindeki bütün insanlara bunları yaşatabilir. Ama aynı şekilde bugün turizm gezileri, işte müzeler veyahut da ne bileyim dalış e, deneyimi gibi aslında turizmdeki birçok segment de yine bu konunun gündeminde olabilir. E, diğer bir soru olarak hocam, tabii bugün metaverse e, turizmi ve sanal gerçeklik e, teknolojilerini dikkate aldığımızda bu dezavantajlı gruplar vurgusu yaptınız. O gruplar için e, nasıl fayda sağlayabilir? Kısaca bunu bir açıklayalım hocam.
Seve seve. Dezavantajlı gruplar deyince e, ilk olarak fiziksel olarak engeli bulunan ve kendi ortamının dışına çıkıp da seyahat edip e, çeşitli otellerde konaklayamayan, evinden ayrılamayan gruplar e, geliyor aklımıza. Bu gruplar tabii turizm aktivitelerine katılamıyorlar. Özellikle ekstrem spor dallarında e, veya işte dalış, e, spor turizmi, kültür turizmi buna katılamayabiliyorlar. Böyle durumlarda metaverse onlar için bir alternatif oluyor dezavantajlı gruplar için. Kendilerini toplumdaki diğer sağlıklı bireylerle eşit hissetmek psikolojik olarak da onları rahatlatabilir. Çünkü evlerinden çıkmadan bir gözlük yardımıyla o hazzı almaya çalışabilirler.
E, tabii ki yine e, gerçek turizm aktiviteleri kadar e, belki e, tatmin olmayabilirler ama bir alternatif sunabilir diye düşünülüyor. E, bunun haricinde dezavantajlı gruplarda sadece engel dedi, engel kelimesi aslında çok önemli. Engelden ne anladığımız. E, sadece fiziksel engel değil, belki de seyahat engeli olan gruplar var. Yani maddi olarak bütçesi yetmediği için gezemeyen, bu bir engel olabilir. E, veya e, suç oranı yüksek ülkelere, riskli görülen ülkelere tek başına seyahat edecek olan turist için de bir engeldir gezmek. E, yalnız başına seyahat edecek olan kadın turistler için bir engel olabilir veya vize alamadığı için ülke e, değiştiremeyenler için, korkuları olduğu için uçak korkusu var, yükseklik korkusu var e, ve dolayısıyla seyahat edemiyor. Bu gruplar için de e, metaverse kesinlikle bir alternatif yaratır. E, bu kişilerin de turizm aktivitesine katılmasıyla topluma kazandırılabilir. E, bu sayede de e, toplumdaki suç oranlarının azaltılabileceği düşünülür. Çünkü toplumdaki bu bireyler dışlanmış hissetmezler. Kendilerini bütüncül bir şekilde top, topluma entegre olmuş hissettiklerinde de suç oranları, işte alkol, madde bağımlılığı kullanımında azalmalar olabileceği düşünülür. E, bu bireyler hem Metaverse'ü bu arada eğitim sorusuyla da birleştireceğim. E, Metaverse ortamında bir şey öğrenmenin hazzını yaşarlar ve kendilerini yararlı hissederler, engelli olsalar bile. E, dışlanmış hissetmezler. Örneğin e, çok obez bir birey dalga geçileceğini düşünüyor veya işte kellik yaşayan bir e, birey var. E, bunlar vücudundaki bu arazlarına rağmen bir avatar yaratabilirler ve önyargılardan uzak, herkesle eşit bir şekilde e, kendilerini o ortamda temsil ederler, arkadaşlıklar kurarlar. E, bu onlar açısından faydalı olur ve kesinlikle eğitilirler. Bu şekilde sakinleşirler. Çünkü metaverse ortamında yine eğitim dedik. E, sürdürülebilirliğe de katkısı olur. İnsanları bilinçlendirmek açısından da eğitimde kullanılabilir. Oradaki içerikler sayesinde e, su israfının ne kadar e, zararlı olduğunu anlayabilirler. Burada Sinan Baran Bayar hocamız var. Biz beraber e, dünyadaki ilk e, sürdürülebilirlik müzesini metaverse ortamında kendimizce yaratmaya çalıştık. İnternette bir e, ortamda var bu. E, burayı engelli bir birey gezemez normal şartlarda ama avatarını oluşturduğunda sürdürülebilirlik müzesine gidebilir. E, orada bir asansör aramasına veya rampa aramasına gerek kalmaz. Bu birey orada e, yiyecek içecek odasını gezer, sonra kalkar e, konaklama odasını gezer. Hem seyahat aktivitesine katılmış olur hem de e, bir yandan da e, kendini de dahil etmiş olur dezavantajı olmasına rağmen. E, bu bağlamda e, dezavantajlı gruplar için faydalı olacağı düşünülüyor. Tabii ki yine dezavantajları da var, e, olumsuzlukları var. Burada eğitim içeriklerinin yine e, iyi planlanması gerekiyor. E, bu gruplarda bağımlılık yaratabilir. E, buraya da dikkat etmek gerekiyor.
E, bazı bilinen dezavantajları da var. Diğer konuşmacılarımız da bahsettiler. Ancak Özbil Hanım'ın da söylediği gibi e, şimdilerde biz nasıl pek tatmin olmuyoruz bu sanal içeriklerden ama kuşaklara göre bazı sorulara yanıt vermek gerekir. E, X, Y, J, e, Z jenerasyonu belki böyle düşünmüyor ama alfa ve beta jenerasyonu evinden çıkmayacak e, ve eğitime de böyle katılacak. Ne e, üretiliyorsa e, bunlardan faydalanacak diye düşünüyoruz. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanı bu tarz e, duyurular yaptı zaten. E, geliştirilen bazı altyapılar olduğundan bahsetti. Bir takım üniversiteler, ODTÜ gibi, Bahçeşehir Üniversitesi gibi e, metaverse ortamında eğitim vereceklerine dair duyurular yaptılar. E, bunları tabii ki bütün öğrenciler için kapsayıcı hale getirmeye de çalışıyorlar. Çünkü görsel ve işitsel engeli olan öğrenciler e, bu şekilde bir eğitim içeriğine katılmakta da zorlanabilir. Bunların düşünülmesi gerekiyor. Güvenli eğitim olması da gerekiyor aynı zamanda. E, etik açıdan da incelenerek her türlü içeriğin hazırlanması gerekli diyelim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Özellikle erişilebilirliğin geçerli bir neden olduğu potansiyel gezginler için, dezavantajlı bireyler için bu metaverse ile turizm deneyimi vazgeçilmez olabilir dedi hocamız. Ve küresel kaynakların sürdürülebilirliği için de Metaverse'le turizm deneyimi son derece iyi bir seçenek. Hiç yapmamaktan daha iyi. Her ne kadar biz bugün müzelerin, tarihin kokusunu alamasak da, oradaki iklimi soluyamasak da, ne bileyim dokunabileceğimiz yerlere dokunamasak da bu bize yine eşsiz bir avantaj sağlıyor dedi. E, Doktor öğretim üyesi Gözde Özdemir Uçgun hocamız, çok teşekkür ediyoruz.